Ömer, kamera açık mı?
Açık komiserim.
Avukat istemiyorum demiştin. Kameraya da söyle başlayalım.
Avukat istemiyorum, oldu mu?
Oldu. Anlat bakalım. Avusturya'da nereye kayboldun?
Anlamadım.
Anladın, anladın. Avusturya'da adamın beyni patladığında nereye kayboldun?
Söylediğiniz gibi adamın beyni patlayınca ben de canıma bir zarar gelmesin diye mekandan sürüne sürüne ayrıldım.
Öyle mi?
Öyle.
Arkadaşım sen güvenlik görevlisi değil misin? Yarım saat önce adamı alnının ortasından vurdun. Ne oldu? Avusturya'da korkup kaçtın mı?
Korktuğumu söylemedim. Kendinizi benim yerime koyun. Yan masada biri vurulunca oturup seyretmezsiniz. Ki zaten siz de seyretmediniz. Kardeşinizle beraber masanın altına girdiniz yanlış hatırlamıyorsam.
Sen şimdi güvenlik görevlisisin. İnandık diyelim. Silah peki?
Silah şahsıma ait ruhsatlı silah. Bu arada orada kaldı, inşallah bulmuşsunuzdur.
Bulun getirin silahı Ömer.
Tamam komiserim.
Müdürüm.
Heh, gel canım.
Nedir bu?
Sana getiriyorlardı. İçerideki çocuğun dosyası. Çocuk kahraman. Askerde hizmet övünç madalyası almış. Üç aydır stadyumda çalışıyormuş. Yeri yurdu belli yani. Çok can kaybettik. Zaman kaybetme bu çocukla. Hemen olay yerine.
Müdürüm. Haftalar önce Avusturya'da yaşananları hatırlıyorsunuz. Orada da karşılaştık bu arkadaşla. Bu kadar tesadüf olur mu?
Sorman gereken ne varsa sor. Suçlama yoksa bırak. Aşağısı haberci kaynıyor. Durduk yere kahraman askeri tutukladılar haberleri çıkmasın. otuz üç tane şehit verdik Canan. Hastaneler dolu. Daha da artacak. Dikkatini doğru noktaya ver.
Ali Kuleli. Kaç aydır stadyumda çalışıyorsun?
Üç ay.
Nerede oturuyorsun?
Beşiktaş.
Neden sana madalya verdiler?
Orada yazmıyorsa gizli bilgi demektir.
Hangi okuldan mezunsun?
on dokuz Mayıs Atatürk Lisesi.
Doğum tarihin?
sekiz sekiz seksen altı.
Buyur. Gidebilirsin.
Kolay gelsin.
Ayarlıyorum kayıtlarını. Üç aydır stadyumda çalışıyor gözükeceksin. Geri kalan tüm bilgilerin hikaye ikiye göre olacak. on dokuz Mayıs.
on dokuz Mayıs Beşiktaş. Başka?
Rahat çıkman için de araya gerçek bir bilgi koyuyorum. Anlarsın zaten.
Var sende bir şey. Elbet öğreniriz. Ömer,
Efendim komiserim.
şunu gizlice takip edin. Kimmiş neymiş öğrenin.
Tamamdır, merak etmeyin.